Merhaba çocuklar. Matematik dersimize hoş geldiniz. Dersimizin konusu bütün, yarım. Hazırsanız haydi başlayalım. Evet çocuklar, karşımızda bir bütün çilek var. Bir bütün çilek kaç yarım eder onu bulmaya çalışacağız. Bir bütün çileği tam ortadan ikiye böldüğümüzde iki yarım elde ederdik değil mi çocuklar? O zaman haydi çileğimizi bölelim. Bakın, bir bütün çilekten bir, iki, iki yarım çilek elde ederiz. O zaman bir bütün iki yarım eder diyoruz çocuklar. Değil mi? Bir bütün iki yarım eder. Devam edelim. Karşımızda pizzalar var. Bu kez iki bütün kaç yarım eder onu bulmaya çalışacağız. O zaman haydi pizzalarımızı bölelim. İlk pizzamızı böldük. Daha sonra ikinci pizzamızı böldük. Şimdi sayalım bakalım. Kaç tane yarım elde edeceğiz? bir, iki, üç, dört. iki bütün dört yarım eder. Bunu da bulmuş olduk. Aferin çocuklar. Şimdi karşımızda elmalarımız var. Öncelikle elmalarımızı sayalım. bir, iki, üç, dört. dört bütün kaç yarım eder onu bulmaya çalışacağız. Haydi elmalarımızı ortadan ikiye bölerek başlayalım. Haydi birlikte bölelim. bir, iki, üç, dört. Bakın, dört elmamızı tam ortadan ikiye böldük. Şimdi yarımları sayalım. Hazır mıyız? Haydi birlikte sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dört bütün sekiz yarım eder. Bunu da bulduk. Aferin çocuklar. Devam edelim. Karşımızda karpuzlar var. bir, iki, üç. üç bütün kaç yarım eder bulmaya çalışalım. Öncelikle karpuzlarımızı ortadan ikiye bölelim. Hazır mıyız? Haydi bölelim. Birinci karpuzumuzu böldük.
İkinci karpuzumuzu böldük. Ve üçüncü karpuzumuzu böldük. Şimdi yarımları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç bütün altı yarım eder. Aferin çocuklar. Sırada ananaslar var. Haydi beş bütün kaç yarım eder bulalım. Bakın burada bir, iki, üç, dört, beş. Tam beş tane bütün halde ananaslarımız var. Bunları ortadan ikiye bölelim ve yarımlar elde edelim. Haydi bana yardımcı olun. Ortadan ikiye bölelim. Birinci ananasımızı böldük. İkinci ananasımızı da böldük. Üçüncü, dördüncü, beşinci. Beş ananasımızı da ortadan ikiye böldük. Şimdi yarım parçaları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. beş bütün on yarım eder. Bu sonuca da ulaştık. Evet çocuklar, dersimiz bitmiştir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.